Daha hızlı kardeşler. Yapacak iş çok. Bunların hepsini siperlere taşıyın. Haydi.
Kardeşler, biz bu mühimmatları niye sipere taşıyoruz? Gene mi hücum edeceğiz?
Kardeş, yeni yapmıyoruz ya. Siperlerde her daim silah dolur, mühimmat da. Eksikleri tamam ediyoruz işte.
Mehmet, seninle bir adam akıllı konuşmak lazım. Tamam aklın gitti geldi eyvallah da böyle şeyleri de hatırlamazsan vay haline kardeş.
Bu ne? Hasan, bakın hele kardeş. Şunu bir alın. Ahmet. Bu ne kardeş?
Bilmiyorum çavuş, ben de şimdi gördüm.
Bu ne ki çavuş?
Bir el bombalarının içine koymuş bunu.
Belli ki yanlışlıkla olmuş çavuş.
Mehmet. Yanlışlıkla olmaz kardeş bu.
Kasıtlı olarak kim niye bunu koysun çavuş?
Vallahi bilmiyorum Mehmet kardeş. Kışlada kasıtlı yahut kasıtsız işler çoğalmaya başladı. Yunus, bak hele kardeş gel.
Emret çavuş.
Bu sandığı alın. Levazım subayına götürün. Bombalarda sıkıntı var mı baksınlar.
Emredersiniz çavuşum.
Ne olur ne olmaz.
Çavuş, bombalarda ne sıkıntı olsun ki?
Arızalıdır belki kardeş.
Burada Mehmet'ten başka arızalı bir şey var mı çavuş? Kardeşim senin aklın hala arada git gel yapıyor ya, ben ondan şaka ettim, kusura bakma.
Olsun kardeş, geçti gitti.
Geçti gitti diyorsun da Mehmet hala acemi er gibi sualler soruyorsun. Doğru diyor Ahmet.
Bu oldu mu şimdi Hasan kardeş?
Ya ben ne dedim? Adamın iyiliği için konuşuyorum. Ah be hatırlayabilse her şeyi.
Benim aklıma bir şey geldi. Sana bir hediyem olacak Mehmet kardeş. Hem de ilaç gibi bir hediye.
Ahmet, ne karıştırıyorsun kardeşine?
Göreceksiniz çavuş. Hepiniz göreceksiniz.
Gönül isterdi ki Zeynep bacım da burada olaydı. İnsan sevdiğinin yanında olunca zorları da kolaylaştırıyor be.
Zeynep.
Çavuş, ben eskileri biraz karıştıracağım. Bana bir izin versen.
Tamam haydi git. Oyalanma ama.
Sağ ol çavuş.
Haydi kardeş. İşinizin başına siz de.
Baş üstüne çavuş.